Ben Deniz Egece. İddia ediyorum kilo problemini çözdüm. Tam yirmi seneden beri bilimsel çalışmalarla birçok kitaplar, seminerler, kamplar, görsel ve işitsel cihazlar geliştirdim. Şimdi kalıcı olarak zihinsel ve bedensel değişimin anahtarını söylüyorum. Egece T V. Dünyada kurulmuş ilk zayıflama kanalıdır. Hekimler, psikologlar, diyetisyenler, sosyolog, felsefeciler ve hatta spor hocaları, nörobilimcilerle beraber hazırlanmış bir televizyon kanalı. elliden fazla zayıflamayı içeren elli çarpı her bölümde yirmi otuz yani bin beş yüzden fazla sorularınıza cevap, problemlerinize çözüm anlatan içerikler mevcut. Günden güne gelişen bu televizyon aynı zamanda size zaman da sağlamış oluyor. Kilo almak vermek zaman ihtiyaç duyar. Dolayısıyla Egece T V bu zamanı size sağlıyor. Mental ve fiziksel egzersizler içeriyor. Aynı zamanda kalıcı çözümler öneriyor. Zihinsel değişim ve fiziksel değişimi sizlere sunmuş oluyor. Sizi Egece T V'de hem mobilde hem evinizde hem de televizyonunuzda yedi yirmi dört izlemeye, değişmeye davet ediyorum. Egece T V kalıcı olarak zihninizi ve bedeninizi değiştirecek bir televizyondur.